Singo gibi arka adalesinden sakatlanan bir oyuncu 3 haftada sahaya döndürmek iyi bir şey olmayabilir diye burada konuştuk diye hatırlıyorum ben.
Doğru. Doğru.
Burada konuştuk diye hatırlıyorum.
Evet.
Aynı bacağından yine arka adaleden daha uzun bir sakatlık yaşadı.
Hayır.
Şimdi bakın, Singo'nun dönüşüyle alakalı şöyle bir durum var. Singo Beşiktaş maçında sakatlanıyor değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
İlk, evet.
İlk Beşiktaş maçında sakatlanıyor.
Evet.
Beşiktaş maçında sakatlandıktan sonraki sakatlığı yaşadığı an yaklaşık 1,5 ay sonra. Yani yaklaşık 1,5 ay demeyeyim, 40 gün sonra falan. Bakınca 40 gün bir hamstring sakatlığından dönmek için aslında normal değil mi? O yüzden şunu diyebilir miyiz? Ya zaten 40 gün sonra sakatlandı, aslında geçti. Hayır. Galatasaray 3 hafta bile 20 gün içinde antrenmanı çıkarmaya başladı. Trabzonspor maçıyla beraber döndü Singo. Dolayısıyla Trabzonspor maçından önce antrenmanlara başladı. Yani orada anlattım hamstring sakatlığıyla alakalı. Yani gördüğüm, okuduğum şeyleri. Sakatlık dönüşü acı geçiyor ama kasın aslında tedavi olmadığına dair araştırmalar, bulgular var. O yüzden acı tamamen geçtiği için oyuncu iyileştiğini zannediyor ama iyileştiğini zannettikten sonra siz antrenmana vermeye başladığınız anda tam olarak iyileşemeyen kas yine yükleme, antrenman, maç. Dediğim gibi Trabzonspor maçıyla beraber döndü. Ondan önce muhtemelen antrenmanlara başladı. Yani 3 hafta bile dolmadan neredeyse Singo tekrar o kasa, muhtemelen iyileşmemiş kasa yük bindirmeye başladı. Ondan sonra 2-3, ondan sonra bir maç oynadı, bir şey yok. Ama ikinci maçta patladı.
Evet. Üst üste geldi çünkü.
Tabii. Yani siz antrenmana başlatınca eğer iyileşmediyse kas, iyileşmesini de engelliyorsunuz onun ister istemez. O yüzden diyorum yani hakikaten hamstring sakatlığında yaklaşım son 2-3 yıl içerisinde tamamen değişmiş durumda. Bunu hakikaten doktorlar söylüyor. Yani okuduklarımı söylüyorum. Doktorların açıklamalarını okuduklarımı söylüyorum. Yani önceden 3 hafta olan 3 haftada döndürmüş sakatlık artı 2 hafta ekledik. 3'te dönüyorsa 5'te dönüyor. 4'te dönüyorsa 6'da dönüyor. Bukayo Saka'nın yaşadığı bir geçtiğimiz sezon bir hamstring sakatlığı 2,5 ay falan sürdü. Eskiden 3 ay süren hamstring sakatlığı yoktu. Hep bir ay içerisinde dönüyorlardı mutlaka. Ama şunu fark ettiler muhtemelen. Döndükten sonra sakatlık sayısının, frekansının artışı tedavi yaklaşımlarını biraz değiştirmiş durumda. Galatasaray erken döndürdü. Şimdi Osimhen'i mesela erken döndürüyor. Arka adale zorlanması.
Evet, derbide oynarsa eğer.
Derbide oynarsa 12 gün sonra, 13 gün sonra oynamış olacak.
Evet.
Ha bakın belki sakatlanmayacak Osimhen. Sonrasında devam edecek belki. Ama 3 hafta sonra sakatlanırsa muhtemelen 13 gün sonra dönmesi o sakatlığı nedeni olacak.
Ki zaten